Mesela içki satan bir marketten içki satan, hani içkiyle beraber ekmek de satıyor, pirinç de satıyor, yağ da satıyor, sabun da satıyor ama içki de satıyor. İçki satılan dükkandan, büfeden, marketten, içki satılan lokantadan, bütün ticarethanelerden sakınan bir Müslüman, ha burada içki satılıyormuş ya git, ben buraya girmeyeyim, buradan ekmek almayayım, buradan peynir almayayım düşüncesini taşıyan, bu düşünceyle oradan sakınan, oradan kaçınan, oradan uzaklaşan Müslüman da aynen seccadede namaz kılan mümin gibi ibadet etmektedir. Çünkü emre uyuyor. İbadet demek Allah'ın emrine uymak, Allah'ın koyduğu ölçüye uymak, Allah ve Resulünün koyduğu esaslara uymak anlamına geliyor. Nerede olursa olsun bir Müslüman Allah'ın emrine uyuyorsa, Allah'ın hükmüne uyuyorsa ibadet ediyor demektir. Bu geniş manayı unutmayalım. Mesela başını örten bir Müslüman kadın niye başını örtüyor? Üniversitenin kapısında olsun, devlet dairesinde olsun, nerede olursa olsun, mükellef olduktan sonra, akil, baliğ, yani erginlik çağına girdikten sonra bir kadının başını örtmesi nedir? Allah'ın emrine uymaktır. Çünkü kadınların başörtüsü kullanması, başını örtmesi resmen Kur'an'da meydana gelen Rabbimizin bir emrine dayanıyor. O halde başörtülü dolaşan bir kadın, başörtüsünü kullandığı müddetçe Allah'ın emrine uymak sebebiyle ibadet etmektedir. Seccadenin üzerinde namaz kılan mümin gibi ibadet halindedir. Devamlı o emre uyduğunun şuuru altında olacak. Rabbimin emri olduğu için bunu ben kullanıyorum diyecek. Ama köylerde, köy kesimlerinde, kırsal kesim diyorlar ya hani köylerdeki, işte anadan yahut eski insanlardan gördüğü şekilde Allah'ın emri olup olmadığını bilmeden gelenek olarak, görenek olarak ben böyle gördüm, böyle yetiştim düşüncesiyle başını örten kadın ibadet etmiş sayılmaz. Allah'ın emri olduğu için, Allah'ın hükmü olduğu için ben başımı örtüyorsa burada ibadet şuuru var, ibadet sevabı var. Eskiden böyleydi, anadan babadan böyle gördük, atadan dededen böyle gördük düşüncesiyle Kur'an'da, sünnette Allah'ın hükmü olduğunu, emri olduğunu bilmeden, düşünmeden, araştırmadan, şuursuzca, iradesizce yapılan ameller ibadet olmuyor. Ya ne oluyor? Adet oluyor. İbadetin zıddı adet. Adet yani insanların yaptığı bir şey. İbadet Allah ve Resulünün emrine göre yapılan şey. Ve tabii aynı ölçüler içinde yapılması lazım.